Teşrif ediyorlar. Trakya Gelişim Eylem Planı. Trakya'da kalkınmanın anahtarı.
Değerli Kırklareliler, değerli konuklarımız, öncelikle sizleri Atatürk ve silah arkadaşlarıyla
Sayın Bakanım.
İlimize teşrifleriyle bizleri onurlandıran Sayın Bakanımıza şükranlarımı sunuyor, şahsım ve ilim adına hoş geldiniz diyorum.
Bu güzel şehrimizde sizlerle beraber bulunmaktan duyduğum büyük mutluluğu kelimelerle ifade etmem mümkün değil. Gerçekten coşkulu bir şekilde karşıladınız. Hepinize gönülden selam ve saygılarımı sunuyorum.